Meydanında direnişin, Haliç'in kıyısında umudun büyüdüğü yerdeyiz. Bu akşam Beyoğlu'ndayız. İstanbul'un kalbindeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tam 161 gündür. 161 gün ve 161 gece hep birlikte Cumhuriyet'in kurulduğu bu topraklarda.
Olacak mısınız? Olacak mısınız? Olacak mısınız? O zaman şimdi buraya huzurlarınıza Türkiye'nin huzuru ve refahı için durmadan gece gündüz çalışan, milyonlarla birlikte meydanlarda mücadele eden Türkiye'nin kararlı ve cesur lideri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel'i davet ediyorum. Türkiye İttifakı'nın